Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış. Ne sabırsız çıktın arkadaş. Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.
Ne sabırsız çıktın arkadaş.
Sende de keçi inadı varmış.